Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere enerji tasarrufuyla ilgili anlatmak istediklerim var. Aslında e, birçok kişinin de işine yarayacağını düşündüğüm bilgiler bunlar. Şimdi şöyle düşünelim. Her birimizin aslında e, güne başlarken belirli bir miktarda enerjiye e, sahibiz. Dolayısıyla bu enerjiyi gerektiği yerlerde gerektiği gibi kullandığımız zaman ancak enerji tasarrufu edip e, yapmak istediklerimiz için ayrıca güç bulabiliriz. Ama diyelim ki e, kendi enerji tasarrufumuzu eğer trafikte herhangi bir e, sinirli, agresif bir sürücü için e, harcarsak, ona e, e, ayırırsak bu enerjiden bir kısmını, e, işte orada aslında kendi hayatımızda yapmak istediğimiz, e, ne bileyim işte e, enerjimizi daha farklı güzel bir yere kullanmak istiyoruzdur. E, ama oradan kısmış oluruz. Çünkü o trafikteki e, sinirli, agresif sürücü bizim oradan e, enerjimizi yemiş olur ve ona enerji harcamış, ona enerji kaptırmış oluruz. Şu an mesela benim önümde kocaman bir kamyon var ve süremiyorum. Yani ilerleyemiyorum ama e, sorun yok. Yeterince zamanım var. Zaten burada meşgulüm. E, videomu çekiyorum deyip oraya enerji harcamıyorum. Çünkü benim enerjimin tümüne benim ihtiyacım var. Hayatımda yapmak istediklerimde, ha, yapmak istediğim, başarmak istediğim yeni projeler, yeni işler, yeni öğrenimler için kullanmak istediğim enerjimi e, dışarıdan e, enerji sömürücülere kaptırmıyorum. E, bu sadece trafikte değil, bir iş arkadaşınızla da olabilir, bir aile üyesiyle de olabilir. Eğer onlara enerji kaptırırsanız o zaman sizin gerçekte kendiniz için e, ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi maalesef tüketmiş olursunuz. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Enerjinizi kaptırmayın ve kendinize kullanın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.